Önce Seyyar Tuhafiyeciler Odası'na uzanacağız. Başkan Ali Safa Şen yaklaşan bayram öncesi esnafın durumunu değerlendirdi ve Eskişehirli tüketicilerden de bir ricada bulundu. Dedi ki küçük esnaf çok sıkıntılı, çok zor bir dönem geçirdi. Alışverişlerinizde tercihiniz Eskişehirli küçük esnaftan yana olsun. Çünkü önümüzdeki günlerde aynı zamanda bir de işin kış boyutu var. Esnaf yaralarını sarma çabasında.
Daha da normalleşeceğiz. Bayramda da rahat edeceğimizi umuyoruz.
Seyyar Tuhafiyeciler Odası Başkanı Ali Sefa Şen, yaklaşan bayram öncesi esnafın durumuyla ilgili değerlendirmelerde bulundu. Pandemi nedeniyle çok uzun zamandır esnafın sıkıntı çektiğini dile getiren Başkan Şen, aşılama arttıkça normalleşme süreci de benimseniyor. Vatandaşın da kafası artık daha rahat. Piyasa çok zamlanmasına rağmen Eskişehir esnafı karlarını minimize ederek faaliyetlerine devam ediyor. Vatandaşlarımızdan beklentimiz alışverişlerinde küçük esnafı tercih etmeleri yönünde diye konuştu.
Dolayısıyla bayramımız yaklaştı, Kurban Bayramımız yaklaştı. E, bu Kurban Bayramı'nda daha rahat olmamızın hasebiyle bir de bizim dini bayramımız gerçekten önemli. Halkımız da giysisine, her şeyine e, yeni giysileriyle çok dikkat ediyorlar. Dolayısıyla bunu bilen esnafımız artık tezgahlarına çok güzel ürünlerini, kaliteli ürünlerini, ekonomik ürünlerini ki her şeyin çok fazla artmasına rağmen, fiyatının, ederinin çok zam gelmesine rağmen bizim esnafımız hem karlılığını hem zamları minimize ederek halkımıza hizmet vermeye devam ediyorlar. Özellikle hasreten rica ediyorum, bu sıkıntılı süreci geçiren halkımız ve esnafımıza halkımızın destek olması hasebiyle alışverişlerinde, bayram alışverişlerinde ama her türlü alışverişlerinde bizim kendi yerli yerli küçük esnafımızı tercih etsinler.